Merhaba arkadaşlar, Coin Evreni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bu videomuzda sizlerle beraber Bybit borsasındaki Launchpool etkinliğiyle beraber risksiz bir şekilde nasıl SON token kazanırız arkadaşlar, bundan bahsedeceğiz. Launchpool etkinliğiyle beraber bizler herhangi bir ücret ödemeden arkadaşlar souni Gamefi projesinin tokeni olan SON tokeninden ücretsiz ve bedava bir şekilde kazanabileceğiz arkadaşlar. Nasıl kazanırız, neler yapmamız gerekiyor, bunlardan bahsedeceğiz bu videomuzda. Öncelikle hatırlatmalarımızı yapalım. Bizlerle nerelerden iletişime geçebilirsiniz? Kanalımıza geldiğimiz zaman bizim burada Twitter sayfamız, Telegram sohbet grubumuz ve Telegram duyuru kanalımız mevcut. Özellikle Telegram sohbet grubumuza gelerek soru, görüş ve önerilerinizi bizimle burada paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımızın açıklamalar kısmında da sosyal medya kanallarımızı bulabilirsiniz dostlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın eğer videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız diyelim. Ve duyuru sayfamıza şöyle bir dönelim arkadaşlar. Şimdi etkinlik kapsamında yüz otuz altı milyon adet SON token ücretsiz bir şekilde katılan kişilere, katılan kullanıcılara dağıtılacak arkadaşlar. Bizim neler yapmamız gerekiyor? Öncelikle şöyle bir okuyalım. Gamefi projesi Souni'nin yönetişim tokeni SON Bybit Launchpool'da kullanıcılarımıza sunacak olmaktan dolayı heyecanlıyız demişler. Yatırma işlemleri, SON token yatırma işlemleri dört Mart iki bin yirmi ikide, çekme işlemleri ise on beş Mart tarihi itibariyle desteklenmeye başlayacakmış borsa üzerinde. SON U S D T spot çifti on dört Mart iki bin yirmi iki saat bir itibariyle Bybit borsasında işleme açılacak arkadaşlar. SON tokenini bizler on dört Mart saat bir itibariyle artık borsa üzerinden alıp satabileceğiz. Şimdi nasıl katılırım kısmına baktığımız zaman stake edin ve kazanın demişler arkadaşlar. Stake edeceğimiz token ise Bit token olacak arkadaşlar. Bybit'in kendi tokeni Bit tokeni bizler stake ederek SON tokeninden ücretsiz bir şekilde kazanma şansı elde edeceğiz. Havuzdan yüz otuz altı milyon adet SON token katılan kişilere dağıtılacak. Fakat minimum staking miktarımız var arkadaşlar. Minimum yüz bitlik bir stake yapmamız gerekiyor. yüz bitin altında bir stake miktarı bize herhangi bir ödül kazandırmıyor. Maksimum staking miktarı ise otuz bin adet. otuz bin bit ve üzerinde stake işlemi yapamıyorsunuz arkadaşlar. Peki kazancımızı nasıl hesaplayacağız? Onu da hemen burada bizler için anlatmışlar arkadaşlar. Bizim yatırdığımız miktar bölü havuza toplam yatırılan bit sayısı. Mesela biz havuza bin adet bit tokeni yatırdık arkadaşlar.
Havuzda toplam yatırılan bit sayısına bunu bölüyoruz ve arkadaşlar dağıtılacak ödül, ödül miktarıyla çarptığımız zaman bizim kazanacağımız miktar ortaya çıkmış oluyor. Hemen şöyle sizinle basit bir hesap yapalım arkadaşlar. Örneğin biz havuza bin bitlik bir stake miktarı yaptık. Havuzda insanların, kullanıcıların toplam yatırdığı havuzdaki bit miktarına ise bir milyon adet diyelim arkadaşlar. bir milyon adetlikte toplam yatırılan bir miktar olsun. bini bir, bir milyona bölüyoruz. Daha sonrasında ortaya çıkan sayıyla toplam dağıtılacak ödül miktarını çarpacağız arkadaşlar. Toplam dağıtılacak ödül miktarı da ne kadardı? yüz otuz altı milyon son tokeni dağıtılacaktı. O yüzden bunu yüz otuz altı milyonla ne yapacağız dostlar? Çarpacağız. Ve buradan bizim kazanacağımız miktar ortaya çıkmış oluyor. yüz otuz altı adet token kazanmış oluyoruz arkadaşlar bizler. Bizim havuzdan payımız bu oluyor. yüz otuz altı bin adet pardon. yüz otuz altı bin adet token kazanmış oluyoruz. Tabii ki içeriye yatırılan miktar bir milyon üzerinde olacaktır arkadaşlar. bir milyon küçük bir rakam. Örneğin şu şekilde biz bin adetlik bir bit stake yapmışsak havuzda da örneğin şöyle mantıklı bir şekilde elli milyon dersek elli milyon adetlik bir bit yatırımı varsa havuzda bunu yüz otuz altı milyonla çarptığımız zaman iki bin yedi yüz yirmi adet token kazanmış oluyoruz. Fakat tabii ki bu etkinliğin başladığı andan bittiği ana kadar eğer bit tokeni stake etmiş olsaydık olacaktı. Fakat buraya baktığımız zaman etkinlik ne zaman başlamış? sekiz Mart saat birde başlamış arkadaşlar. Etkinlik ne zaman sona erecek? Onun da tarihine buradan bakalım. on dört Mart iki bin yirmi iki arkadaş. on dört Mart saat bir. sekiz Mart'ta başlamış. on dört Mart saat bire kadar devam edecek. O yüzden biz başladığı anda yapmadığımız için tabii ki bir miktar daha az kazanmış olacağız. Hemen nereden nasıl yapıyoruz onu da gösterelim arkadaşlar. Bybit borsasına geliyorsunuz. Bybit borsasına henüz üyeliği olmayan arkadaşlar varsa videonun açıklamalar kısmında Bybit borsası kayıt linkini de bulabilirler. O link üzerinden borsaya kayıt olduktan sonra kimlik onayınızı birinci seviyede tamamlamanız gerekiyor dostlar. Bunu da burada zaten bize belirtmişler. Bybit Launchpool'da token stake edebilmek için K Y C seviye bir doğrulamasını tamamlamanız gerekir diye bizi uyarmışlar. Onu da nereden yapacaksınız arkadaşlar? Buradaki profil kısmına geldiğiniz zaman hesap ve güvenlik kısmı burada var arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Bu hesap ve güvenlik kısmına gireceksiniz. Orada kimlik doğrulama kısmını zaten göreceksiniz dostlar. Oradaki kimlik doğrulama kısmından kimliğinizi onaylayacaksınız arkadaşlar. Daha sonrasında ne yapacaksınız? Bakın burada Kazanın kısmı var. Yukarıdaki menüde kazan kısmı var dostlar. Buraya geldikten sonra en aşağıda Launchpool kısmını göreceksiniz burada. Launchpool kısmına gireceksiniz. Ve burada gördüğünüz gibi son tokenin havuzu burada mevcut. Bizler ne yapacağız? Sahip olduğumuz bit tokenleri gelip burada hemen stake edin dedikten sonra miktarı buraya yazacağız. Örneğin bin adet bit tokenimiz varsa buraya bin yazdıktan sonra hemen stake edin butonuna basarak, tabii ki şuradan da onayınızı vereceksiniz. Hemen stake edin butonuna basarak elimizdeki bit tokenleri buraya stake edeceğiz arkadaşlar. Ve daha sonrasında ne yapacağız? Son tokeni kazanmaya başlayacağız dostlar. Fakat şöyle de bir uyarı var arkadaşlar. Onu da size söylemiş olalım. Sizler buraya stake ettikten yaklaşık olarak bir gün sonra artık son token kazanmaya başlıyorsunuz. Onu da yine aynı sayfada arkadaşlar claim butonu olacaktır. Buraya girdiğiniz zaman burada claim butonu olacaktır ve sizlerin hesabına son tokenler gönderilecektir. Peki bit tokeni nereden alacaksınız dostlar? Hemen onu da gösterelim sizlere. Bakın burada piyasalar kısmı var arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Bu piyasalar kısmına gireceksiniz. Burada spot kısmına geleceksiniz arkadaşlar. Buraya bit yazdığınız zaman bit U S D T paritesi burada çıkacaktır. Açacaksınız burayı. Elinizdeki bulunan U S D T tokenleriyle buradan alım kısmından piyasa emrini seçerek direkt bu şekilde de alabilirsiniz. Bit al dediğiniz zaman da alacaksınızdır. Daha sonrasında da ne yapıyorsunuz? Launchpool kısmına geliyorsunuz ve buradan bit tokenlerinizi stake ediyorsunuz ve son token kazanmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bizden herhangi bir kesinti yapılmıyor. Bizden herhangi bir bit token kesintisi de yapılmıyor veya başka bir şey talep edilmiyor dostlar. İçerideki yatırdığımız miktara göre bizler ücretsiz bir şekilde son token kazanmaya başlıyoruz. Ve kazandığımız bu son tokenleri on dört Mart tarihinde yine borsa üzerinden buradaki piyasalar kısmından yine elimizdeki son tokenleri de satabileceğiz. Şu anda tokenin belirli bir fiyatı yok dostlar. on dört Mart tarihinde borsada listelenecek, güzel bir kazanç imkanı olabilir diye düşünüyoruz. O yüzden videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Videomuzun sonuna geldik. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.